Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Asâ-yı Musa adlı eserin ikinci bölümü olan Hüccetül Bâlâ'nın 8. Hücceti İmaniyesi olarak Bediüzzaman Hazretleri 1937 yılında Kastamonu'da telif etmiş olduğu ve Ayetül Kübra'nın müracaat üslubu içerisindeki bir tarzının bölümü buraya almış. Münacat, dua risalesi bu. Baş tarafında da şu açıklamayı yapıyor üstadımız. Bu 8. Hüccet-i İmaniye, vücubu vücuda ve vahdaniyeti Allah'ın hem varlık hem birliğine delalet ettiği gibi hem delaili katiye, kati kesin delillerle rububiyetin ihatasına ve kudretinin azametine, büyüklüğüne delalet eder. Hem hakimiyetinin ihatasına, kuşatıcılığına ve rahmetinin şumulüne dahi delalet ve ispat eder. Hem kainatın bütün eczasına hikmetinin ihatasını ve ilminin şumulünü ispat eder. Elhasıl bu 8. Hüccet-i İmaniye'nin her bir mukaddimesinin 8 neticesi var. 8 mukaddimelerin her birinde 8 neticeyi delilleriyle ispat eder ki bu cihette bu 8. Hüccet-i İmaniye'de yüksek meziyetler vardır. Said Nursi diye bu dersin önemini, kapsayıcılığını Üstad dile getirmiş. Şimdi Münacat Risalesi'ne başlıyoruz. Önce bir ayet-i kerime. Bakara suresinin 164. ayet-i kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulkilleti tecrî fil bahri bimâ yenfe'un nâse ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahyâ bil ardı ba'de mevtiha ve bethe fîhâ min kulli dâbbetin ve tasrifir riyâhi ve sahabil musahhari beynes semâi vel ard le âyâtin li kavmin ya'kilûn. Sadakallahu lazim.
Kısacık Türkçe meali şöyle bu ayet-i kerimenin, sonra üstadımız tefsirini yapacak. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gecenin ve gündüzün değişmesinde, insanlara faydalı şeylerle denizde akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten su indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltmesinde, her türlü canlıyı yeryüzüne yaymasında, rüzgarları sevk etmesinde ve gökle yer arasında Allah'ın emrine boyun eğmiş bulutlarda aklını kullanan bir topluluk için Allah'ın varlık ve birliğine, kudret ve rahmetine işaret eden nice deliller vardır. Meali şerifi böyle. Bakalım Bediüzzaman Hazretleri tefsir sadedinde ve dua üslubu içinde bu ayeti nasıl açıklayacak? Ya İlahi ve Ya Rabbi, ben imanın gözüyle ve Kur'an'ın talimiyle ve nuruyla ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle ve İsmi Hakim'in göstermesiyle görüyorum ki semavatta, gökler aleminde hiçbir deveran ve hareket yoktur ki böyle intizamıyla senin mevcudiyetine işaret ve delalet etmesin. Ve hiçbir ecram-ı semaviye, semavi kütleler yoktur ki sükutuyla, gürültüsüz vasfı görerek direksiz durmalarıyla senin rububiyetine ve vahdetine şehadeti ve işareti olmasın. Ve hiçbir yıldız yoktur ki mevzun, düzgün ölçülü hilkati yaratılışıyla, muntazam vaziyetiyle ve nurani tebessümüyle ve bütün yıldızlara mümaselet ve müşabet benzemeklik sikkesi imzasıyla senin haşmeti uluhiyetine ve vahdaniyetine işaret ve şehadette bulunmasın. Ve 12 seyyareden, gezegenden hiçbir seyyare yıldız yoktur ki hikmetli hareketiyle ve itaatli musahhariyetiyle ve intizamlı vazifesiyle ve ehemmiyetli peykleri uydularıyla senin vücubu vücuduna şehadet ve saltanat-ı uluhiyetine işaret etmesin. Evet, gökler sekeneleriyle her biri tek başına şehadet ettikleri gibi heyeti mecmuasıyla bütünüyle derece-i bedahatte aleniyet derecesinde ey zemin ve gökleri yaratan yaratıcı, senin vücubu vücuduna öyle zahir şehadet Ve ey zerrat-ı muntazam mürekkebatla tedbirini gören ve idare eden ve bu seyyari yıldızları manzum peykleriyle, uydularıyla birlikte döndüren, emrine itaat ettiren, senin vahdetine ve birliğine öyle kuvvetli şehadet ederler ki, göğün yüzünde bulunan yıldızlar sayısınca nurani bürhanlar ve parlak deliller o şehadeti tasdik ederler. Hem bu safi, temiz, güzel gökler fevkalade büyük ve fevkalade süratli ecramı kütleleriyle muntazam bir ordu ve elektrik lambalarıyla süslenmiş bir saltanat donanması vaziyetini göstermek cihetiyle senin rububiyetinin haşmetine ve her şeyi icat eden kudretinin azametine zahir delalet ve hadsiz semavatı ihata eden, kuşatan hakimiyetinin ve her bir zihayatı canlıyı kucağına alan rahmetinin hadsiz genişliklerine kuvvetli işaret ve bütün mahlukat-ı semaviyenin bütün işlerini ve keyfiyetlerini taalluk eden ve avucuna alan, tanzim eden ilminin her şeye ihatasına ve hikmetinin her işe şumulüne şüphesiz şehadet ederler. Ve o şehadet ve delalet o kadar zahirdir ki, açıktır ki, güya yıldızlar şahit olan göklerin şehadet kelimeleri, şahitlik kelimeleri ve tecessüm etmiş, cismani hale gelmiş nurani delilleridirler. Hem semavat meydanında, denizinde, fezasındaki yıldızlar ise muti, yani itaatkar neferler, itaatkar askerler, muntazam sefineler, gemiler, harika tayyareler, acayip lambalar gibi vaziyetiyle senin saltanat-ı uluhiyetinin şaşasını, parlaklığını gösteriyorlar. Ve o ordunun efradından bir yıldız olan güneşimizin seyyarelerinde, yani gezegenlerinde ve zeminimizdeki vasfelerinin delalet ve ihtarıyla güneşin sair arkadaşları olan yıldızların bir kısmı ahiret alemlerine bakarlar ve vazifesiz değiller. Belki baki olan alemlerin güneşleridirler. Ey vacibül vücud, ey vahid-i ehad, Bu harika yıldızlar, bu acip güneşler, aylar, senin mülkünde, senin semavatında, senin emrin ile ve kuvvetin ve kudretin ile ve senin idare ve tedbirin ile teshir ve tanzim ve tavzif edilmişlerdir. Yani boyun eğdirilmiş, nizama sokulmuş ve vazifelendirilmiştirler. Bütün o ecram-ı ulviye, gökler alemini dolduran semavi kütleler, kendilerini yaratan ve döndüren ve idare eden bir tek Halika yaratıcıya tesbih ederler, tekbir ederler, lisan-ı hal ile Subhanallah, Allahu Ekber derler. Ben dahi onların bütün tesbihatıyla seni takdis ederim. Her türlü, her türlü noksandan tenzih ederim, beri olduğunu ilan ederim. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından ihtiva etmiş olan Kadir-i Zülcelal, ey Kadir-i Mutlak! Kur'an-ı Hakim'in dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle anladım. Nasıl ki gökler, yıldızlar senin mevcudiyetine ve vahdetine, varlık ve birliğine şahade ederler, öyle de cevvi sema, atmosfer tabakası bulutlarıyla ve şimşekleri ve raatları, gök gürültüsü ve rüzgarlarıyla ve yağmurlarıyla senin vücubu vücuduna ve vahdetine, varlık ve birliğine şahade ederler. Evet, camit, cansız, şuursuz bulut, ab-ı hayat olan yağmuru, muhtaç olan zihayatların, hayat sahiplerinin imdadına göndermesi ancak senin rahmetin ve hikmetin iledir. Karışık tesadüf karışamaz. Hem elektriğin en büyüğü bulunan ve fevaid-i tenviriyesine, aydınlatma faydalarına işaret ederek ondan istifadeyi teşvik eden şimşek ise senin fezadaki kudretini güzelce tenvir eder. Hem yağmurun gelmesini müjdeleyen ve koca fezayı konuşturan ve tesbihatının gürültüsüyle gökleri çınlatan radat, gök gürlemeleri dahi lisanı kal ile konuşarak seni takdis edip rububiyetine şahade ederler. Senin idareciliğine şahitlik yaparlar. Hem zihayatların yaşamasına, tüm canlıların yaşamasına en lüzumlu rızkı ve istifadeci en kolayı ve nefesleri vermek, nüfusları rahatlandırmak gibi çok vazifeler ile tavzif edilen rüzgarlar dahi cevvi atmosfer tabakasını adeta bir hikmete binaen levh-i mahv ve ispat ve yazar ifade eder sonra bozar tahtı surette çevirmekle senin faaliyeti kudretine işaret ve senin vücuduna şehadet ettiği gibi senin merhametinle bulutlardan sağıp zihayatlara gönderilen rahmet dahi yağmurlar, mevzun muntazam katreleri kelimeleriyle senin vüs'ati rahmetine, rahmetinin nihayetsiz genişliğine ve geniş şefkatine şehadet ederler. Ey mutasarrıf-ı faal ve ey feyyaz-ı müteal, senin vücuda şehade eden bulut, berk, şimşek, raat gök gürlemesi, rüzgar, yağmur birer birer şehadet ettikleri gibi heyeti mecmuasıyla, bütünüyle keyfiyetçe birbirinden uzak, mahiyetçe birbirine muhalif olmakla beraber birlik, beraberlik, birbiri içine girmek ve birbirinin vazifesine yardım etmek haysiyetiyle senin vahdetine ve birliğine gayet kuvvetli işaret ederler. Hem koca fezai mahşeri acayip yapan ve bazı günlerde birkaç defa doldurup boşaltan rububiyetinin haşmetine ve o geniş cevvi yazar değiştirir bir levha gibi ve sıkar ve onunla zemin bahçesini sulandırır bir sünger gibi tasarruf eden kudretinin azametine ve her bir şeye şumulle şahadetlikleri gibi umum zemine ve bütün mahlukata cev perdesi altında, yani atmosfer perdesi altına bakan ve idare eden rahmetinin ve hakimiyetinin hadsiz genişliklerine ve her şeye yetişmelerine delalet eder. Hem fezadaki hava o kadar hakimane vazifelerde istihdam ve bulut ve yağmur o kadar alimane faydalarda istimal olunur ki her şeye ihata eden, kuşatan bir ilim ve her şeye şamil bir hikmet olmazsa o istimal, o kullanma, o istihdam vasiflendirme olamaz. Ey faalün lima yurid, iradesi sürekli faaliyet halinde olan Allah. Cevvi fezadaki atmosfer tabakasındaki faaliyetinle her vakit bir numune-i haşir ve kıyamet göstermek, bir saatte yazı kışa ve kışı yaza döndürmek, bir alem getirmek, bir alem gayba göndermek bir sürü şuunatta bulunan kudretin dünyayı ahirete çevirecek ve ahirette şuunat-ı sermediyeyi sonsuz faaliyetlerini gösterecek işaretini veriyor.
Ey Kadir-i Zülcelal! Cevvi fezadaki hava, bulut ve yağmur, berk ve ra'd, şimşek ve gök gürlemesi, senin mülkünde, senin emrin ve havlinle, senin kuvvet ve kudretine musahhar, boyun eğmiş ve vazifedardırlar. Vazifeli mahluklardır onlar. Mahiyetçe birbirinden uzak olan bu feza mahlukatı gayet süratli ve ani emirlere ve çabuk ve acele kumandalara itaat ettiren amir ve hakimlerini, yani Yüce Allah'ı takdis ederek rahmetini methü sena ederler. Ey arz ve semavatın Halik-i Zülcelali, Celal sahibi yaratıcısı, senin Kur'an-ı Hakim'in talimiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle iman ettim ve bildim ki, nasıl semavat gökler alemi yıldızlarıyla ve cevvi feza atmosfer müştemilatıyla içindeki her şeyiyle senin vücubu vücuduna, senin varlığının zaruretine ve senin birliğine ve vahdetine şahade ediyorlar. Öyle de arz, yerküre, bütün mahlukatıyla ve ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine mevcudatı adedince şehadetler ve işaretler ederler. Evet, zeminde hiçbir tahavvül, değişim ve ağaç ve hayvanların da her senede urbasını, elbisesini değiştirmek gibi hiçbir tebeddül, cüzi olsun külli olsun yoktur ki intizamıyla senin vücuduna ve vahdetine, varlık ve birliğine işaret etmesin. Hem hiçbir hayvan yoktur ki, yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı varlık yoktur ki, zafiyet ve ihtiyacının derecesine göre verilen rahimane rızkıyla ve yaşamasına lüzum bulunan cihazatın hakimane hikmetle verilmesiyle senin varlığına ve birliğine şehadeti olmasın. Hem her baharda gözümüz önünde icat edilen nebatat ve hayvanatın hiçbir tanesi yoktur ki sanat-ı acibesiyle ve latif zineti süsüyle ve tam temeyyüzüyle ve intizamıyla ve mevzuniyetiyle ölçülü ve düzgün yapılışıyla seni bildirmesin. Ve zemin yüzünü dolduran ve nebatat ve hayvanat denilen kudretinin harikaları ve mucizeleri mahdut ve maddeleri bir hem sayılı hem maddeleri bir ve müteşabih, benzer olan yumurta ve yumurtacıklardan ve katrelerden ve habbe ve habbeciklerden ve çekirdeklerden yanlışsız, mükemmel, süslü, alameti farikalı olarak yaratılışları sani hakimlerin vücuduna ve vahdetine ve hikmetine ve hadsiz kudretine öyle bir şehadettir ki ziyanın, ışığın güneşi şehadetinden, şahitliğinden daha kuvvetli ve parlaktır. Hem hava, su, nur, ateş, toprak gibi hiçbir unsur yoktur ki şuursuzluklarıyla beraber şuur kerane şuurlu bir tarzda mükemmel vazifeleri görmesiyle basit ve istila edici, intizamsız, her yere dağılmakla beraber gayet muntazam ve mütenevvi çeşitli meyveleri ve mahsulleri hazine-i gaybtan getirmesiyle senin birliğine ve varlığına şehadeti yani şahitliği bulunmasın. Ey Fadır Kadir, kudretli yaratıcı, ey Fettah-ı Allam, her şeyi bilen ilmiyle suretler açan, ey Faal Hallak, ey yaratıcı, faaliyet sahibi olan Yüce Allah. Nasıl arz bütün sekenesiyle üstünde yaşayanlarıyla Halik'inin, yaratıcısının vacib-ül vücut olduğuna şahade eder, öyle de senin ey Vahid-i Ehad, ey Hannan-ı Mennan, ey Vehhab-ı Rezzak, vahdetine ve ehadiyetine, varlık ve birliğine, vücudundaki, yüzündeki sikkesiyle ve sekenesinin yüzlerindeki sikkeleri imzalarıyla ve birlik ve beraberlik ve birbiri içine girmek ve birbirine yardım etmek ve onlara bakan rububiyet isimlerinin ve fiillerinin bir olmak cihetinde bedahet derecesinde açıkça senin vahdetini ve ahadiyetine şehadet, belki mevcudat adedince şehadetler ederler. Hem nasıl zemin bir ordugah, bir meşher, bir sergi, bir talimgah vaziyetiyle ve nebatat ve hayvanat fırkalarında bulunan 400.000 muhtelif milletlerin ayrı ayrı cihazatları muntazaman verilmesiyle senin rububiyetinin haşmetine ve kudretinin her şeye yetişmesine delalet eder. Öyle de hadsiz bütün zihayatın ayrı ayrı rızıkları vakti vaktine kuru ve basit bir topraktan rahimane, kerimane verilmesiyle, merhametle ve ikram eder şeklinde verilmesiyle ve hadsiz o efradın kemali musakhariyetle evamir-i Rabbani, Allah'ın emirleri itaatleri, rahmetinin her şeye şumulünü ve hakimiyetinin her şeye ihatasını kuşattığını gösteriyor. Hem zeminde değişmekte bulunan mahlukat kafillerinin sevk ve idareleri, mevt ve hayat münavebeleri, ölüm ve diriliş münavebeleri ve hayvan ve nebatatın idare ve tedbirleri dahi her şeye taalluk eden bir ilimle ve her şeyde hükmeden nihayetsiz bir hikmetle olabilmesi, senin ihatayı ilmine ve hikmetine delalet ederler. İlim ve hikmetinin her şeyi kuşatmış, kapsamış olduğuna şahitlik ederler. Hem zeminde kısa bir zamanda hadsiz vazifeler gören ve hadsiz bir zaman yaşayacak gibi istidat ve manevi cihazatla teçhiz edilen, donatılan ve zemin mevcudatı tasarruf eden insan için bu talimgahı dünyada ve bu muvakkat ordugahı zeminde ve bu muvakkat meşherde, sergide bu kadar ehemmiyet, bu hadsiz masraf, bu nihayetsiz tecelliyat-ı rububiyet, bu hadsiz hitabat-ı sübhaniye ve bu gayetsiz ihsanat-ı ilahiye, Allah'ın sayısız sınırsız ihsanları, elbette ve herhalde bu kısacık ve hüzünlü ömre ve bu karışık kederli hayata, bu belalı ve fani dünyaya sığışmaz. Belki ancak başka ve ebedi bir ömür ve baki bir dar-ı saadet için olabildiği cihetinden alemi bekada bulunan ihsanat-ı uhreviyeye, cennetteki ebedi ihsanlara işaret, belki şehadet eder. Yani Bediüzzaman'ın bu dua üslubu içerisindeki yazdığı hakikatler çok açık ifadeler olduğu için araya pek girmeden düz okumaya gayret etmeye çalışıyorum. Çünkü dua üslubu içerisinde yazmış bunları. Ancak şu kadarını söyleyelim. Yani bu dünyada akıl ve hayale gelmedik sayısız nimetleri Cenab-ı Hak bu insanlara ihsan edecek. Bu kadar ikramlar, ihsanlar ölümle son bulacak. İnsanlar bir daha dirilmeyip yokluğa mahkum edilecek. Allah'ın bu kadar ikram ve ihsanlarının, lütuf ve kereminin anlamı ne o zaman? Yani şimdi şöyle bir misal vererek izah etmeye çalışalım. Mesela çok zengin birisi veya bir padişah diyelim veya bir paşa, efendim ahaliyi topluyor. Güzelce onlara bir iftar ziyafeti çekiyor. İftardan sonra da herkesi sıraya koyup Cellatlara <laughs> teslim ediyor. Yedirip içirdiği adamları cellatlara öldürttürüyor. Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? O zaman o verilen iftar ziyafeti bir tuzak olmaz mı öldürmek için? Anlamsız olmaz mı? Yani şimdi Cenab-ı Hak bu dünya hayatındayken cevizinden narına, elmasından armuduna, kavunundan karpuzuna, akıl hayale gelmedik envai çeşit nimetleri ziyafet sofrası gibi bu dünyada insanlara ikram edecek. Sonra ecel cellatına teslim edip ebediyen yokluğa mahkum edecek. Bu Allah'ın rahmetine, adaletine, hikmetine, nesine sığar ya? Hiçbir şey sığmaz ki. Demek ki bu dünyada vermiş olduğu bu sayısız ikramlar, ihsanlar, nimetler bunların ebedi bir alemde ebediyen mümin kullarına ihsan edeceği nimetlerdir ki bunlar onların numunesidir. Asılları cennettedir. İnsanlar ölümle ebediyen yokluğa ve hiçliğe gitmiyor. Ebediyen yaşanılacak bir aleme sevk ediliyor. Diyelim bu akşamki dersimizi burada bir nokta koyalım. Çünkü çok uzun bir ders bu. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.